Çıkıyor. Zorlu doksan saniye başladı. Şanssız direkten sekiyor. Ceza sahasına doğru seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Gol, gol, gol. Üstten gol peşinde. Topu havada tuttu. Zıp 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 ve gol! İyi vurdu. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Şansını üst taraftan deniyor. Bu nasıl zıplamak? Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Skor iki bir. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Tam doksana taktı. Havadan vurdu. Oyuncuların mükemmel bir gol. Çok zevkli bir maç oluyor. İyi vurdu. Ve top ağlarda. Kafayla şut çıkardı. Maç dört üç. Alttan gol amaçlıyor. Harika kurtardı. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Bunu da kurtardı. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek. Oyuncu buz kesti. Küçük kale özel gücü kullanıldı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güç. On bam bam bam. Ateş. Bu kadar hızlı bir top nasıl? Sub-Zero misali iki gol birden. Top bombaya döndü. Büyük kafa gol getirdi. Gol geliyor. Aman Allah'ım, o nasıl bir gol? Aniden büyük kafa kullan. Topu doksana astı. Klon toplar kullanıldı. İşte bu kadar. Süper güç yağmuru başladı. Çok kritik saniyelere girdik. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak? Üstten gol peşinde. Maç bitmek üzere. Sürekli zıplaya hakem maçı bitirdi.